Evet, bugün duvarlara çizgi kalınlıkları vereceğiz. Ve bunları hangi ayarları versek daha rahat görebiliriz? Bunlara bakacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Merhaba, ben Atalay Turhan. Bugün Revit'te duvar kalınlıkları vereceğiz. İsterseniz buna hemen hızlıca bir bakalım. Nasıl yapabiliriz? Bakın şu anda çizgi kalınlıklarım gösterilecek mi sahnede, gösterilmeyecek mi? Buna bir bakalım. Öncelikle projemde Thin Lines çizgi kalınlıklarının aktif olup olmadığını bir kontrol etmeliyim. Bakın şu anda çizgi kalınlıkları modu açılabiliyor. Klavye kısa yolu T L, T L diyerek klavye kısa yolundan açabilirsiniz. Şu anda kısa yollarım açık. Menüsüne gidip bir bakalım. Evet. Buradan Manage, yönetim kısmına geliyorum. Manage, yönetim kısmından Setting, ayarlar kısmından Object Style, obje stillerine giriyorum. Object Style. Ve burada obje stillerinden mesela duvarlara bir bakalım. Mesela burada çeşitli çizgi kalınlıklarımız var. Şöyle gördüğünüz gibi. Yukarıdan aşağıya doğru inebilirim. Burada çizgi kalınlıklarım verilmiş. Şöyle de yapabilirim. Farklı ayarlardan farklı detayları konuşacağız. Şöyle bakıyorum. Visibility kısmına geliyorum. Bakın buraya da geldim. Bakın burada da yine çizgi kalınlıklarımız var. Şurada lines'larımız var. Biraz aşağıya doğru iniyorum. Bakın burada walls, duvar kalınlıklarım var ama şu anda override. Herhangi bir e, ayar uygulanmamış diyor. Geçersiz diyor. Varsayılan ayarlarda diyor. Bakın şurada override as layers. Şurada ana katmanları bir geçersizleştir diyor. Evet. Ve kendim bir editleyeceğim. Tıklıyorum. Ve burada bakın ben burada duvarını hangi e, objede çizdim? Structure, ana gövde olarak structure. Finishlerim de benim sıvalarıma denk geliyor. Ben burada structure olarak bunu örneğin üç yapıyorum. Finish'i de bir yapıyorum. Evet. Sıvalarım bitişler bir ile bitsin. Ana strüktürler, structure'lar da üç ile bitsin. OK diyorum. Ve sonra işlemi bir onaylıyorum. Şöyle apply diyorum.
Hatta daha rahat görmek açısından şöyle renginde mesela turuncu verelim. Şurada orange. OK diyelim daha rahat algılayabilmek açısından. Sizler tabii ki e, çıktı yapacaksanız daha koyu renkler seçmenize yarar var. OK dedim. Evet, gördüğünüz gibi T L komutunu açıp kapatıyorum. T L, Thin Lines. Evet, çizgi kalınlıklarım düzgün bir şekilde uygulanmış. Bu şekilde siz de yapılarınızı biraz daha belirgin hale getirmek istiyorsanız çizgi kalınlığı verebilirsiniz veya bu duvarı komple renkle doldurabilirsiniz. Ben bugünkü derste çizgi kalınlığı vererek duvarlarımı biraz daha vurgulu hale getirmek istedim. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.